Evet arkadaşlar, merhaba. Sizlerle iki gün önce aldığım e, Ballon d'Or'um, Dünya Kupam ve altın ayakkabımı sizlere tanıtacağım. Şimdi ilk e, Dünya Kupası'ndan başlıyorum. Oh, bismillah. Dünya Kupam böyle. Burada FIFA World Cup yazıyor. Tam on beş santim boyunda. Fazla ağır değil. E, güzel bence. Şimdi ikinci parçam olan altın ayakkabım böyle. Tam on yedi santim boyunda. Böyle ayakkabıyı çıkarıyorum. Çıkarttığımda şurada bir şey var. Bağlantı yeri. Buraya koyuyorsun ve bayağı güzel böyle oluyor. Buraya istediğiniz adı yazdırabiliyorsunuz. Ben aslında kendi adımı yazdırmayı düşündüm. Öyle oldu. Böyle arkadaşlar. Böyle görünüyor. Almanızı tavsiye ederim. Ama biraz gereksiz gibi, ama en değerli, en güzel bence parçam Ballon d'Or'um. Buna gereksiz diyemem. Böyle şurada tam FIFA Ballon d'Or yazıyor. Bayağı ağır. Yani çok ağır. Benim için ağır yani. Böyle bir parça. Tam on beş santim boyunda. Güzel. Bence iyi. Evet arkadaşlar, böyle bir üçlü set şeklinde geliyor. Ee, bazı gereksiz, Dünya Kupası gereksiz ama altın ayakkabıyla Ballon d'Or bence güzel. Bana, bana hitap ediyor, güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü Ballon d'Or, ayakkabı, altın ayakkabı ve Dünya Kupası tanıtımım sona ermiştir. Çekeceğim, bir dahaki çekeceğim video hakkında size bir minik ipucu vereyim. <clears throat> İpucularımdan e, ben bisiklet, elektrikli bisiklet almak çok hayalimdi. Onun için para biriktireceğim. Para biriktirmek için de bugün e, saat bir ikindiye doğru çekeceğim belki part birini. Yarın da belki part ikisini çekerim. Yani bu, bu kaç part olacak bilmiyorum ama